Yanıyor. Neden yanıyor? Nasıl yanıyor?
Şu anda mum neden yanıyor? Niye yanıyor?
Anlat. Anlat bakalım. Hı.
Mum ısıyla yükselen oksijenlerden oluşuyor.
Evet, yanma oksijensiz olmaz. Şu anda oksijen ne yapıyor? Ham maddeyle buluşuyor ve yanma olayını gerçekleştiriyor. Eğer sen bu bardağı böyle ters çevirerek kapatırsan oksijenin bu muma gelmesini engellemiş olursun, doğru mu?
Evet. Ama ateş boğuluyor, o yüzden sönüyor.
Yani hava alamadığı için sönüyor. Hadi bakalım bir deneyelim.
Evet, boğuluyor diyorlar.
Tamam.
Ya ben istemiyorum ya.
Ya, lütfen ama bir deneyi göstermen lazım.
Tamam.
İyice bastır da hava girmesin.
Ben mum küçük.
Ah!
Ah!
Mumumuz söndü.
<laughs> Hayır! Hayır! Hayır, kötü hava. Hayır, açmayın, kötü hava gir.
Şimdi yanma olayında neyi ortadan kaldırdık?
Anne, kötü hava girmesin, açmayalım.
Tamam. Yanmayı nasıl yok ettik? Neyi ortadan kaldırdık?
Boğulduğu için ortadan kalktı ateş.
Tamam da
Ve ateş bir dumana döndü. Ona ne diyorduk ya?
duman. <laughs> Tamam.
Duman.
Evet, süpersin, aferin.